Bu zor zamanları hep birlikte aşmak için mücadele eden bir sendika olduğumuzu, geleceğimiz için, çocuklarımızın geleceği için, ülkemizin geleceği için, aydınlık geleceği için mücadele eden bir sendika olduğumuzu da buradan vurgulamak istiyorum. Omuz omuza hep birlikte bu zorlu günleri, bu zorlu zamanı aşacağımıza inanıyorum. Emeğimizin karşılığını veren, emeğimizin karşılığı için çabalayan belediye başkanımıza, belediye yönetimine tekrar teşekkür ediyoruz. Toplu sözleşmemizin Antalya halkımıza, Antalya Belediye'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet, bir toplu iş sözleşmesi için değerli başkanım buradayız. Öncelikle size bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Gerçekten bütün dünya, Türkiye yaklaşık 2 yıldır bir pandemiyle mücadele veriyoruz. Türkiye bu pandemiye olağan koşullarda yakalanmadı değerli başkanım. Yani biz zaten çok ciddi bir ekonomik krizin içerisindeydi Türkiye ekonomisi. Biz bu krizin bütün yıkıcı etkilerini yaşarken pandemiye yakalandık. Her sabah uyandığımızda acaba bugün neye zam geldi? Elektriğe mi, doğalgaza mı, ekmeğe mi, suya mı, una mı diye uykudan uyanıyoruz ve gerçekten geçim derdi bugün temel mesele. Ama bu süreci tersine çevirmek son derece mümkün. Türkiye her yönüyle son derece büyük birikimleri olan bir ülke her açıdan. Bu ülkenin bütün kaynakları, bu ülkenin 83 milyon insanının çalışarak ürettiği bütün değerler bu ülkenin işçisini, emekçisini, emeklisini, halkını insanca yaşatmaya yeter. Bugün burada Antalya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde çalışan işçi arkadaşlarımızla ilgili bu toplu sözleşme bu zor koşullara rağmen gerçekten son derece önemli ve ülkemizin içinden geçtiği bu zorlu dönemde işçi arkadaşlarımızın bir nebze de olsa nefes almasını sağlaması açısından da çok kıymetli. Demokrasi işçinin ekmeğidir diyoruz. Çünkü biliyoruz ki demokrasinin olmadığı yerde emeğin hakları olmaz. O nedenle de biz bu belediyelerimizdeki örgütlülüklerimizi, bu imzaladığımız toplu sözleşmeleri, ülkenin geleceğine sahip çıkma mücadelesinde bir yol arkadaşlığı, yoldaşlık olarak da görüyoruz. Ben tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Ben de bugün bu güzel anı sizlerle imza töreninde buluşmamda mutluluğunu yaşıyorum. Bugün tabii Genel İş ve ASAT'ımızın hem sürekli işçilerimizin ve aynı zamanda insan kaynaklarında olan geçici işçilerimizin 3 yıllık bir sözleşmesini yapıyoruz. 28 yıllık siyasi hayatımda hep işçinin, emekçinin yanında oldum.
Bütün her şeyimi o çalışan arkadaşlarımıza adadım. Çünkü ben 28 yıldır başarıyı yanımda çalışan arkadaşlarımın, burada bulunan ve bulunamayan işçi kardeşlerimin sayesinde geldiğim her ortamda çekinmeden söylerim. Antalya zor şartlarda ekonomik yönden ilk sıralarda borçlu Türkiye'de bir büyükşehir belediyesi, 298 milyon euro borcu olan bir belediyemiz var. Yani bunu özellikle Antalya Büyükşehir Belediyesi ve ASAT'ta çalışan arkadaşlarım da canla başla gece gündüz demeden birlikteyiz. Hiçbir zaman ayrımız gayrımız olmaz. Bu anlamda biz işçinin, emekçinin yanında olmaya da devam edeceğiz. Hep birlikte üreteceğiz güzel Antalya'mız için. Az önce sizlerin de söylediği gibi tabii ki önümüzdeki günleri göremiyoruz. Belediye olarak ihale yapıyoruz. İhalelerin sonucunda müteahhit vazgeçme şansı var. Demiri 3 liraya aldıysa ertesi günü 6 lira oluyor falan. Bunlar da inşallah bir yerine oturacaktır. Yani bu ülke büyük ülke. Kurucusu Atatürk'ümüzün biz yolunda izinde devam edeceğiz. Onun devrimlerine inanacağız. Cumhuriyetimize zaten hep birlikte sahip çıkıyoruz. Yani biz bir taraftan Atatürk'ümüze, Cumhuriyetimize, ezanımıza, bayrağımıza sahip çıkmaya da devam edeceğiz. Bu sözleşmemizin bütün işçi kardeşlerime hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte yine her zaman da bir abileri olarak da yanlarında olacağım. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sözleşmemizin hayırlı olmasını diliyorum.
Antalya için çalışıyoruz.